Ekonomi Dünyası'ndan herkese merhabalar. Neredeyiz? İstanbul Beşiktaş'tan sizlere seslenmekteyiz. Taha Anlaç beyefendi ile sohbetimizi gerçekleştireceğiz.
İsmim Taha Anlaç, doksan üç doğumlu. iki bin yirmi yılından beri bu işi yapıyoruz. sekiz senelik bir deniz geçmişimiz var. iki yıldır çok kişiyi evlendirdik açıkçası. <laughs> Evlilik teklifleri yapıyoruz burada. Ee, onun haricinde eğlencelerimiz oluyor. Arkadaş grupları geliyor, eğlence yapıyorlar burada. Bir kutlamalar yapılıyor, iş yemekleri yapıyoruz. Ee, yüzme turlarımız oluyor yazın. Ee, kışın daha çok stabil turlar oluyor. Boğaz turudur. İstanbul Boğazı'nı gösteriyoruz gelen misafirlerimize. İkramlarımız oluyor, yemeklerimiz oluyor. Bu şekilde günlerimizi geçiriyoruz burada.
Güzel. Peki bu organizasyonları düzenlerken nelere dikkat ediyoruz?
Düzenlerken birincisi müşterinin isteğini anlamaya çalışıyoruz. Yani müşteri ne istiyor? Biz ona ne verebiliriz? Ondan sonra biz teklifimizi sunuyoruz. İşte şunları yapabiliriz sizin için, bunları yapabiliriz. Sınır yok bu işte açıkçası. Misafirimiz ne istiyorsa biz onu gerçekleştiriyoruz burada.
E, yatı ele alacak olursak kaç kişiye hizmet verebilir ve neler sunuyorsunuz?
Yani bu yatımız maksimum on iki kişiye kadar hizmet verebiliyor. Onun üstünde olan misafirlerimizi başka yatlarımıza yönlendiriyoruz. E, boyuta göre kişi sayısı alıyoruz açıkçası.
Kiralama yöntemi nasıl oluyor? Günlük, haftalık veyahut da saatlik mi ilerliyorsunuz?
Kiralama yöntemi şu şekilde oluyor. Bazen organizasyon bazlı oluyor. Atıyorum evlilik teklifi isteyen müşterilerimize, misafirlerimize e, diyoruz ki size bir buçuk saatlik bir program çıkartacağız. E, onun haricinde tabii günlük isteyenler oluyor. Günlük verdiğimiz oluyor. Aylık verdiğimiz oluyor. Bu tamamen yine müşteri isteğine bağlı.
Peki bu yatı kiralamak isteyen e, İstanbul'da nereyi görebilir?
Yani İstanbul'un Boğaz'ın bir ucundan diğer ucuna kadar görebilir.
Harika. Şimdi bu alanda tercih edilme de çok önemlidir ve güven kadar.
Tabii.
E, hem güveni hem de tercih edilmeyi nasıl sağlayabildiniz?
Yani şu şekilde gelen misafirlerimize güler yüzlü hizmet verdik her zaman. Yani birinci önceliğimiz misafir memnuniyeti burada. Yani bu şekilde de iki senedir Allah'a çok şükür herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Misafirlerimiz devamlı bizi tercih ediyor.
Umarım hiçbir sıkıntı yaşamazsınız.
Yok.
Şimdi e, yat organizasyonlarının diğer organizasyonlardan farkı vardır. Bu fark nedir?
Yani farkı en başta denizde olmamız. Yani denizde birçok sallantıya maruz kalıyor yat çıktığı zaman.
Bazen kalmıyor ama biz onu eee, şu şekilde.
Aslında bir yandan da özgürlük hissettiriyor, değil mi?
Tabii tabii yani buradan halatları aldığımız zaman karayla bir bağlantısı kalmıyor gelen misafirlerin, öyle söyleyeyim.
Güzel. Ekip olarak e, toplamda kaç kişi oluyoruz?
Yani ekip olarak yat içerisinde iki kişiyiz. Dışarıda hizmet veren arkadaş olarak da yedi kişi falanız. Yani yedi kişi dışarıdan tedariğimizi sağlıyor bizim. Ee, onun haricinde buraya geldiği zaman konseptleri dışarıdaki arkadaşlar hazırlıyor. Biz buradan misafirimizi alıp çıkıyoruz.
Evet, teşekkür ederim Taha Bey. İş hayatınızda çok başarılar dilerim.
Ben teşekkür ederim.